Del alamın, del alamın, pişirini del alamın. Es tebir nakım, pişirini del alamın. Hev alamın, hev alamın, pişirini hev tebir nakım, Pırşirini yiyer oğlumun Del ol yolun, del ol yolun Pişirini del tebirin akım Pırşirini içim te bir nakım Pişirini del ol yolun Hev Kudad çem tebir nakem Kışirini heva alanın Delal yanın, delal yanın Kışirini delal yaman. Kudad çem tebir nakem delal yanın Heva alanın, heva Pırşirini heva Kudadı diçim bir nakın, kış irini heva alalım.